Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bir önceki videoda üstel fonksiyon ne demek onu öğrenmiştik. Şimdi üstel fonksiyonun grafiği nasıl çizilir ona bakacağız. Şimdi gençler, biz fonksiyon grafiği çizmeyi biliyorsak üstel fonksiyonun grafiğini çok rahat çizeriz. Nasıl yani? Biz x yerine değerler vereceğiz. Neyi bulacağız? Y'leri. Bakın üstel fonksiyon şu soruda da yazalım. Soruyu da böyle yazalım. Fx demek zaten y demek. Ben x'e uygun olan değerleri vereceğim. Yani fx'leri bulacağım. Hemen burada eksenleri de size çizelim. Y ekseni biliyorsunuz dikey olan eksen. Yatay olan da x ekseni. Hemen yazalım. Y ekseni, hemen x ekseni. Şimdi mesela ben bu soruda şöyle bir tablo oluşturacağım. X'e eksi 2, eksi 1, 0, 1 ve 2 değerlerini vermek istiyorum. Siz daha da 3, 4 istediğiniz kadar değer verebilirsiniz. Şimdi gençler 2 üzeri x'i bulalım önce. Yani 2 üzeri eksi 2 ne yapar? 1 bölü 4 yapar. 2 üzeri eksi 1, 1 bölü 2. 2 üzeri 0, 1 demek. 2 üzeri 1, 2, 2 üzeri 2 de 4 yapar. Ama benden bunu istememiş. Bir de 1 ekle diyor cevaplarına. Bakın 2 üzeri x'i bul, bir de 1 ekle. 1 bölü 4'e 1 eklersek hesap edelim. 5 bölü 4 yapar. 1 bölü 2'ye 1 eklersek burası da 3 bölü 2 yapar. 1'e 1 ekleyelim. 2. 2'ye 1 ekliyoruz. Bakın bunları ekliyoruz. Unutmayın. 3. 4'e 1 ekleyelim. 5 mi? Şimdi bunu tabii ki eksenler üzerinde işaretlemesi var. Bakalım. Bakın x eksi 2 iken farklı bir renk kalem alayım hatta. X eksi 2 iken cevap ne çıkacak? Y'miz. Burası artık fx yani y. 5 bölü 4 çıkacak. Bakayım x eksi 2 olsun. Şurası diyeyim ben. Y'miz de şurası olsun. 5 bölü 4. Devam edelim. X eksi 1 iken şurası olsun. Y'miz 3 bölü 2. X 0 iken y'miz 2. Yani tam 2'nin üstünden geçecek. X 1 iken y 3. Şuraya 1 diyelim.
3 olsun. X 2 iken de y5 mi olacak? Şimdi bakın. Geliyor grafiğimiz bu noktalardan. Bu ne grafiği? Fx eşittir ya da y yazabilirsiniz. 2 üzeri x artı 1'in grafiği. Şey dikkatinizi çekti mi gençler? Bu grafik artan. Bakın geliyor y değerleri. Buradan geliyor, geliyor, geliyor. Sonsuza gidiyor. Gördünüz mü? Grafiğimiz artan neden? Buradaki a'mız birden büyük olduğu için fx nasıl çıktı grafiği? Fx'in grafiği artan çıktı. Devam edelim. Bu örnek sorumuzu zaten çözümlü örneğimizdi. Evet. Bu da az önce çözdüğümüz soruya çok benziyor. Yine de yapmak istiyorum. Pratik olsun diye size. X'lere değerler vereceğiz şimdi. Biraz yamuk yazıyorum, kusura bakmayın. Eksi 2 verelim. Eksi 1, 0, 1 ve 2 değerlerini verelim. 2 üzeri x'i hesap edeceğiz. Yani 2 üzeri burası eksi 2, 2 üzeri eksi 1, 2 üzeri 0, 2 üzeri 1, 2 üzeri 2 demek. Bunların cevaplarını yazayım buraya. 1 bölü 4, 1 bölü 2, 0, pardon 2 üzeri 0, 1, 2 ve 4 mü yapıyor? Ben şimdi yine eksenleri sizin için çizeyim. Y eksenini çiziyoruz. Bir de x eksenini çizelim. Eksenleri de isimlendirelim. Y ekseni, x ekseni. Şimdi x eksi 2 iken 2 üzeri x'in cevabı 1 bölü 4 müymüş? X eksi 2 iken şuraya yazalım. Cevabımız 1 bölü 4 burası olsun. İşaretledim. X eksi 1 iken cevabımız 1 bölü 2 burası olsun. İşaretledik. X 0 iken y1. Tam burası işaretledik. X 1 iken y2. Biraz hizasız oldu burası ama neyse. X 2 iken şurası yapalım. Y'miz de 4 mü? Grafiğimiz bu noktalardan geçen, farklı bir renk alalım hatta. Gördünüz mü gençler? Bu ne grafiği? Fx eşittir 2 üzeri x'in grafiği. Tam şu noktalardan geçiyor. Ve yine fark ettiyseniz buradaki taban 2 birden büyük olduğu için bu grafik ne? Nasıl bir grafik? Artan. Fonksiyon artan bir fonksiyon. Devam edelim.
Şimdi hazır en son artan dedik ya. Ben burada 1 bölü 2'ye bakıyorum. Diyorum ki 1 bölü 2 birden büyük değil ama 0 ile 1 arasında. O zaman bunun grafiği nasıl çıkacak? Azalan. Yani bunu kafamda bir kodlayayım. Azalan şekilde çıkacak. Yine x'lerimize tabii ki değerler vereceğiz. Hemen o tabloyu çizelim. Yine eksi 2, eksi 1, 0, 1 ve 2 değerlerini verelim. Siz dediğim gibi çoğaltabilirsiniz. Şimdi 1 bölü 2 üzeri x. Yani 1 bölü 2 üzeri eksi 2, 1 bölü 2 üzeri eksi 1, 1 bölü 2 üzeri 0, 1 bölü 2 üzeri 1, 1 bölü 2 üzeri 2. Şimdi gençler, rasyonel sayılarda eksi varsa üstü olarak o zaman ters çevir demekti. 2 üzeri 2'den burası 4 mü yapacak? Burayı da ters çeviriyorum. Burası 2 üzeri 1'den 2. Rasyonel sayıda olsa, normal tam sayıda olsa üstünde 0 varsa neydi? 1. Burası kendisi, burası da karesini alıyoruz. Yani 1'in karesi 1, 2'nin karesi 4 mü? Şimdi ben yine eksenlerimi ne yapacağım? Çizeceğim gençler. Şöyle yapalım. Biraz yukarı doğru olsun. Y eksenimiz yamuk oldu. Silelim bunu, pardon yamuk oldu gençler. Bakalım. Y eksenimiz, evet. Bu da x eksenimiz. Eksenleri yazalım. Y, x. Şimdi x eksi 2 iken şurada olsun. Y 4'müş. Yukarıda, yukarıda, yukarıda bir yerlerde olsun. Burası. X eksi 1 iken şurada olsun. Y 2'ymiş. O da buralarda olsun. 2. X 0 iken Y 1'miş. Burası diyelim. X 1 iken Y 1 bölü 2. Şurası diyelim oraya da. 1 bölü 2 olsun. X 2 iken Y de 1 bölü 4 olsun burası. Bakın grafiğim ne yaptı? Gittikçe, birden de geçirmeyi unutmayın. Gittikçe ne yaptı? Azaldı. Ben bunu ilk başta zaten size 1 bölü 2 olduğu için söylemiştim. Taban 1 bölü 2 olduğu için ben size bu grafik ne demiştim? Azalan bir grafik olacak demiştim. Tamam mı gençler? Devam edelim. Bunun grafiğini çizdik.
Bu sorumuz var. Yine aynı şeyleri yapacağız. Çok farklı bir şeyler yapmayacağız. Yazalım x'leri. Eksi 2, eksi 1, 0, 1 ve 2. Şimdi 2 üzeri x eksi 1'i direkt hesaplayacağım. Yani 2 üzeri eksi 2 eksi 1. Değil mi gençler? Devam edelim. 2 üzeri eksi 1 eksi 1. 2 üzeri 0 eksi 1. 2 üzeri 1 eksi 1. 2 üzeri 2 eksi 1. Hesaplayacağız. Burası 2 üzeri eksi 3 demek. Yani o da 1 bölü 8 yapar. Burası 2 üzeri eksi 2 demek. 1 bölü 4 demek. Burası 2 üzeri eksi 1 yapar. 1 bölü 2. Bakın gittikçe değerler büyüyor. Fark ettiyseniz. Burası 2 üzeri 0'dan 1. Burası 2 üzeri 1'den 2. Neden değerler gittikçe arttı? Çünkü gençler taban 2, 1'den büyük olduğu için bu fonksiyon nasıl bir fonksiyon? Artan bir fonksiyon olacak. Hemen eksenlerimizi çizelim. Evet, burada bıraktık. Neyse kalsın. Sorun değil. Evet. Yatay olan x ekseni, biraz yamuk yapmışım. Neyse artık önemli değil. Dikey olan da y ekseni. Şimdi x'imiz eksi 2 iken y'miz 1 bölü 8 çıkacak. Eksi 2 iken y'miz burası 1 bölü 8 oldu. Şu nokta. X'imiz eksi 1 iken y'miz 1 bölü 4 çıkacak. Burası olsun. X'imiz 0 iken y'miz 1 bölü 2 çıkacak. O da burası. Bakın. X'imiz 1 iken y'miz 1 çıkacak. Şöyle diyelim. Ve x 2 iken y de 2 çıktı. Bu noktalardan geçen bir grafik olacak. Farklı renk yapalım. Ve grafik dikkat ettiyseniz artan, bunu zaten biz baştan belirlemiştik. Değil mi gençler? Devam edelim. Bu zaten bu videodaki gençler son sorumuz olacak. Değerleri yazalım yine. X diyorum. Eksi 2, eksi 1, 0, 1, 2. Yani dediğim gibi siz daha detaylı bir grafik çizmek için bu sayıları eksi 3, 3, eksi 4, 4 aralığında yazabilirsiniz. Ben bu kadar, yani vaktimiz de biliyorsunuz kısıtlı, çok uzatmak istemiyorum. Önce burada şunu hesaplayacağım gençler. 3 üzeri x'i bir hesaplayayım.
3 üzeri eksi 2, 3 üzeri eksi 1, 3 üzeri 0, 3 üzeri 1 ve 3 üzeri 2. Cevaplarını da yanlarına yazacağım. Bu 1 bölü 9 demek. Bu 1 bölü 3 demek. Bu 1, bu 3, bu da 9 demek. Şimdi ne demiş bana? 3 üzeri x'i bul, 1 çıkar. Yani 1 bölü 9'u bulduk, 1 çıkarıyoruz. 1 bölü 3'ü bulduk, 1 çıkarıyoruz. 1'i bulduk, 1 çıkarıyoruz. 3'ü bulduk, 1 çıkar. 9'u bulduk, 1 çıkar. Cevaplarını hesaplayalım. Payda 9. 9 kere 1 9. 1'den 9 çıktı. Eksi 8. Buraya bakalım. Payda 3. 3 kere 1 3. 1'den 3 çıkar. Eksi 2. 1'den 1 çıktı 0. 2 ve 8. Değerleri bulduk ve yine bir şey dikkatini çekti mi? Değerler arttı. Bunu zaten nereden anlıyordum? Taban 1'den büyük. O zaman fx nasıl bir fonksiyon? Artan bir fonksiyon diyoruz. Hemen eksenlerimizi çizelim. Bu y ekseni, bu da x ekseni. Hemen isimlendirelim. Y, x diye. Şimdi x eksi 2 iken bu sefer y negatif olacak. Dikkat edin. Eksi 8 bölü 9. Şurası olsun. X eksi 1 iken y de eksi 2 bölü 3. Bunların sıralamasına dikkat etmelisiniz. X 0 iken y 0. Neresiydi orası 0'a 0? Tam orijin. Tam burası 0'a 0. X 1 iken y'miz 2. Şurası olsun orası da. Bakın 1'e 2. X 2 iken y'miz 8 olsun. Şöyle yapayım. Evet. Bütün noktaları işaretledim. Bu grafik nasıl olacak gençler? Artan bir grafik olacak. O zaman nasıl bir grafik yapabiliriz biz? Artan bir grafik. Şöyle yapalım. Bu noktalardan ve orijinden geçirmeyi unutmuyorsunuz. Grafiğimiz bu kadar. Beni buraya kadar dinlediğiniz için gençler hepinize çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Herkese kolaylıklar diliyorum.